Kozmik Oda olarak şok bir video ile karşı karşıyayız. Rüşvetin belgesi mi olur lafı 90'lı yılların meşhur cümlelerinden biriydi. Bu videoyu izledikten sonra rüşvetin belgesi olup olmadığını anlayacaksınız. Sedat Peker'in Kıbrıs ifşaları tozu dumana katmışken Peker'den bir ifşa da Türkiye ile alakalı geldi. Hedefteki isim eski başbakanlardan Binali Yıldırım. Peki Sedat Peker Binali Yıldırım'la alakalı neden ifşa videosu paylaştı? Sebebi yine Kıbrıs'la alakalı. Sedat Peker geçtiğimiz günlerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Ersan Saner'in videosunu yayınladı. Ersan Saner aynı zamanda Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanıydı. Bu yayınlanan videodan sonra Ersan Saner daha fazla o koltukta kalamadı ve istifa etti. Onun istifası ile boşalan koltuğa kimin geçeceğini belirlemek üzere 30 Ekim 2021 tarihinde Kıbrıs'ta kongre yapıldı. Bu kongrede Erdoğan'ın istediği adayın seçilmesi için Binali Yıldırım görevlendirildi. Sedat Peker'in bu videoyu yayınlanmasının nedeninin Binali Yıldırım'ın Kıbrıs'ta yaptıklarının Sedat Peker'i rahatsız ettiği şeklinde yorumlanıyor. İşte o skandal video.
Abi jammer verdi.
O ne demek ya?
Rüşvet kamerada. İzmir Liman İşletmeleri operasyonuna ilişkin teknik takip görüntüleri paylaşıldı. İddiaya göre o görüntülerde rüşvet alışverişi var. Görüntüler demiryollarının İzmir Limanı'na alınacak olan vinç ihalesinden bir gün önce, yani 6 Mayıs 2012'de Ankara'da bir alışveriş merkezinin bahçesinde çekildi. İddiaya göre o buluşmadaki isimlerden biri Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın bacanağı Cemalettin Haberdar. Paylaşılan görüntülerdeki yeşil tişörtlü, elinde jammer olan kişi Devlet Demiryolları Limanlar Daire Başkanı.
Abi jammer verdi.
Yanlarındakilerse Binali Yıldırım'ın nikah şahitliğini yaptığı ve ihaleyi almak isteyen İzmirli iş adamı ve ortağı. Görüşme önce ayakta başlıyor. Görüşmeyi yapanların ellerindeki jammer, teknik
Abi jammer verdi.
O ne demek ya?
takibi yapan polisleri bile şaşırtıyor.
O ne demek abi?
Bu şaşkınlık kamera kayıtlarına da yansımış.
Abi jammer verdi.
O ne demek ya?
Ve para alışverişi. Görüntülerdeki 4 kişi daha sonra yine aynı alışveriş merkezinin bahçesinde çimlerin üzerine oturuyor. Ortaya bir deri çanta çıkıyor. Ayakta olan Mahmut Canbayoğlu'nun ortağı Tayfur Uzun arka cebinden bir şeyler çıkarıyor. Rüşvet parası burada bakanın bacanağı Cemalettin Haberdar tarafından kese kağıdına sarılarak deri çantanın içine konuluyor. Parayı çantaya koyan kişi ise Binali Yıldırım'ın nikah şahitliğini yaptığı iş adamı. Halide tedirgin. Bu sırada jammer yine devrede. Bu sefer görüşmede yer alan bir başka iş adamının elinde. Bu alışveriş yolsuzluk operasyonu öncesi tespit edilen 100 rüşvet suçundan sadece biri.